Mutlu yıllar baba. İyi ki doğdun.
Sağ olun.
Mutlu
Ayla.
İyi ki doğdun baba. Seni çok seviyorum.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Hadi bakalım alkışla sen de.
Bana bakıyorsunuz. Birkaç tane daha çekiyorum. Ha.
Ayşe Hanım biliyorsunuz Bursa'da vefat eden Ayça Bektaş bir trafik kazasında Ayşe Hanım da şeyde bekliyordu.
Onu röportajda mı oluyor?
Ayşe Hanım şu ana kadar hiçbir sağlık sorunu olmayan üç tane evlat doğurmuş bir ev hanımıydı ve gayet sağlıklı bir şekilde hayatını sürdürürken bir anda kötüleşerek Konya'daki hastaneye müracaat ediyor. Konya'daki meslektaşlarımız tıbbi testlerini yapma sürecinde daha da ağırlaşıyor ve karaciğer, akut karaciğer yetmezliği tanısı alıyor. Daha sonra yoğun bakıma alınma sürecinde de hemen bizimle irtibata geçtiler. Biz hastayı kabul ettik. Sağlık Bakanlığı inanılmaz hızlı bir şekilde sizin de söylediğiniz gibi hava ambulansıyla hastanın transferini buraya gerçekleştirdi. Biz burada gerekli tıbbi testlerimizi yaptık. Oradaki meslektaşlarımız aynı şekilde karaciğer nakli gerekliliğini tespit ettik. Hem bizdeki hem de Konya'daki meslektaşlarımızın sonuçlarını hemen Sağlık Bakanlığı'na ilettik. Sağlık Bakanlığı da hastamızın durumunu değerlendirdikten sonra bilim kurulunda hemen acil bekleme listesine aldı. Yani bunlar Sağlık Bakanlığı'nın gerçekten organ bağışı konusunda çok hızlı ve kaliteli işleyen bir süreci. Bunlar yedi yirmi dört sürekli olarak yaptığımız işlemler ve hiçbir dakika bile aksamadan bütün işlemler yapıldı. Bu arada tabii ki biz aileyi de değerlendirdik. Yani bir canlı verici olasılığımız var mı diye. Ama maalesef aileden uygun bir verici adayı o süreçte bulamadık ve sadece vefat eden bir bağış beklemeye başladık. Şimdi bu acil karaciğer yetmezliklerinde yani nakili ancak üç beş gün gibi bir süre içinde yaptınız, yaptınız, yapmazsanız maalesef hastamızın hayatını kaybettiği acil ve hızlı bir süreç.
Ee, Benim eskiden bir hastam şöyle demişti, bana bir melek e, organını bağışladı diye. Ayça şimdi melek oldu, o bizim yanımızdan ayrıldı ama arkamda gördüğünüz e, Ayşe Hanım'ın üç tane birbirinden güzel meleği var. Ayça hayata veda ederken bir melek olarak Ayşe Hanım'a evlatlarıyla yeni bir hayat, eşiyle mutlu bir, sağlıklı bir hayat bağışlayarak aramızdan ayrıldı. Mekanı cennet olsun çünkü yapılabilecek en büyük sevabı, en büyük iyiliği yaptı. O dediğim gibi melek oldu ama şu anda Ayşe Hanım ve melekleri onun sayesinde mutlu, yüzleri güler bir şekilde yaşamlarını sürdürecekler. Sizin artık hep beraber ailece doğum gününüz oldu on dokuzu. Toplayacak, kutlayacaksınız bundan sonra. Tamam.
Karnım çok şişti. Bir anda hamile gibi oldum.
Hı hı.
O şikayetle gitti. Onun araştırması sonucunda karaciğerin yetersiz olduğunu saptadılar.
Hı hı.
O şekilde ki otuz dört yaşındasın, karaciğerin yetmiyor yani hiçbir şey.
Ne?
Dünya başına yıkılıyor kısacası yani. Sonra bu hastaneyi çok tavsiye ettiler. Burayı yönlendirdiler. Buraya geldik.
Hı hı.
Burada da hemen müdahale ettiler. Hiç zaman kaybımız olmadı.
Hı hı.
Sadece yoğun bakımda birkaç gün kadavrayı bekledik.
Hı hı.
Daha sonra işte Ayça'nın vefatıyla Allah rahmet eylesin. O bana hayat oldu yani, melek oldu.
Hı hı.
Ailesine, zaten ailesine çok sabır diliyorum ilk başta. Ama bağış yaptıkları için de ayrıca çok teşekkür ediyorum ailesine. Onlar bağış yapmasaydı belki ben şu an burada olmayacaktım.
Hı hı.
Onun için çok teşekkür ediyorum. Çok da minnettarım. Yani ömrüm boyunca dua edeceğim. Benim içimde yaşayacak yani sonuçta.
Kızınızı dünyaya getirdiğiniz, e, onunla ilgili.
Kızımın doğum günüydü, evet. Eşimin de doğum günüydü. İkisinin de doğum günüydü. Üçünü de ben de <laughs> eklendim. Benim doğum günüm oldu. Üçüncü tekrar.
Hı hı.
O şekilde bizim için çok güzel bir kutlu on dokuz Ağustos oldu.
Hı hı.
E, Sağlık Bakanlığı'na, buradaki hastane personeline ve e, en büyük olarak da Ayça'nın ailesine çok teşekkür ediyoruz. E, tabii bunlar hepsi Rabbimin mutlaka şeyiyle oldu ama e, onların da organ bağışına hani e, onay vermeleri bizim yeniden hayata dönmemiz demek e, diye düşünüyorum. O gün kızımızın doğum günüydü e, ve benim doğum günümdü. Eşimin de doğum günü oldu. E, herkese sonsuz teşekkür ediyorum ve organ nakli için de herkese e, duyarlı olmaları için e, buradan sesleniyorum yani.
Ve tamam.